Sesi azdır ya. Selamlar. Birkaç gündür üzerinde çalıştığım bir proje var. Bluetooth ile kontrol edilebilir bir hoparlör yapmak istiyorum. Proje mekanik ve tasarımsal olarak hazır olmasına rağmen projeyi tamamlayamadım. Nedeni de 3 boyutlu yazıcıdaki dengesizlik. Tasarımı keskin köşelerinden dolayı tam olarak çıkaramadım. Ya yamuk çıktı, ya işte bir parçası eksik çıktı, ya işte nozzle tıkandı. Bir şey oldu, bir şeyler, bir şeyler ve tamamlayamadım. En son filamenti değiştirmek zorunda kaldım. 5 kere, sanırım 6 kere denedikten sonra eninde sonunda bir tasarım elde ettim. Bir model çıkarabildim. Modeli çıkardıktan sonra bile filamenti değiştirdim, tasarımı değiştirdim, köşeleri kıvrımlı hale getirdim. Fillet komutuyla keskinliğini azalttım. Yine modelde ufak tefek hatalar vardı.
Ama bu hataların giderilebilecek hatalar olabildiğini fark ettim ve tıraşlama, tıraşlamadan sonra boyama işlemlerinin ardından tasarımı son haline getirebildim. Modeli tasarlarken görünümünün kasetçalara benzemesini istedim. İlk model olduğundan, ilk tasarım olduğundan çocukluğumu hatırlatsın istedim. Hem renkleri, hem dizaynı, hem görüntüsü, hem şekli, hem de duruşu. Şuna baksana. Şu anki hali bana çocukluğumu hatırlatıyor mu? Evet, hatırlatıyor. O zaman amacıma ulaşmışımdır. Modeli çıkardım. Çıkardıktan sonra tıraşını yaptım. Ardından boyasını, cilasını yaptım. Tam montaj aşamasına geçtim dedim. Bluetooth modülünün üzerinde tek switch denilen bu mantıkla çalışan bir switch vardı. Tasarladığım anahtar modülün üzerindeki switch'in üzerinde biraz sürtündüğünden switch işlevsiz kaldı. Ne yapalım, çözümü yok mu? Tabii ki var. Modülün üzerindeki tek switch'e dokunmadan, bozmadan onun üzerine bir rotary switch tasarladım. Bu rotary switch yardımıyla hidrolik müziğimiz, Bluetooth modüllü hoparlörümüz çalışır hale geldi. İstediğim çok yüksek desibellerde ses elde etmek değildi. Desibel testi yaptığımda 70 ile 80 arasında gidip geldiğini gördüm sesin. Bu da benim için yeterli bir sayı. Dediğim gibi sohbetime ayak uydursun, ambiyans oluştursun. O ortamda müziğin sesi gelsin ama sohbette bastırmasın istediğim için böyle bir tasarım yapmak istedim. Yoksa diğer hoparlörü de birleştirebilirdim. Bu versiyon için bu yeterli. Bir önceki videomda hoparlörü incelemiştim. İçinde ne olduğunu göstermiştim. Bu hoparlörden çıkardığım hoparlörlerden bir tanesini bu projeye entegre ettim. Gördüğün gibi kullanıldı ve kullanılmaya da devam edecek. Çünkü elimde bir tane 4 ohmluk 3 wattlık hoparlör daha var. Bunu da kullanabiliriz. Bulunduğum ortamda sohbetimi engellemeyecek şekilde, konuşmamı engellemeyecek şekilde bir ses vermesi benim için yeterliydi ve bunu sağladı. Versiyon 0 olarak tasarımı, şekli, rengi, duruşu çok hoş, tatlı, güzel, minik, kedi gibi. Seviyorum onu böyle. Kafasını okşuyorum. Arada switch'ini çeviriyorum. İşte müzik falan dinliyorum. Güzel, başının önüne koy böyle. Ya sohbetin, kahvenin, çayının yanına koy. Otur arkadaşınla dinle. Keyfine bak. Adını da hidrolik müzik koydum. Neden hidrolik müzik? Çünkü neden olmasın? Şunun bir ağırlığına bakalım ya, dur bakalım. Ha, tamı tamına 70 gram. İyi. Güzel yani, hafif. Varlığı yokluğu bir. Bakalım bir elma mı daha ağır yoksa bir hidrolik müzik box mı?
Ağırlığı şu an 121, 122 gram olsun hadi. Bir elmadan daha hafif. Evet. Bir elmadan daha hafif. Bluetooth modülünü internetten sipariş etmedim. Elimde 20 küsür TL'ye aldığım nokta nokta marka Bluetooth kulaklık vardı. 3.7 volt. Elimdeki hoparlör de buna uygun. Kullanabilirim. Tabii ki kullanabilirim. Hemen projeye entegre ettim ve şak. Kulaklığı zaten kullanmıyordum. Böyle aman aman tek kulakta ne gerek var yani. Açarım hoparlörümü. Açarım sesimi. Full ses. Şarj ünitesi de var. Şarj ünitesinden şarjını tak. İstediğin kadar şarj et. Çık, piknik yap, gez, toz, eğlen. Hidrolik müziğin de yanında olsun böyle. Koy. Ambiyans yarat. Alttan alttan müziğini versin yani. Mis gibi. Tabii bu hoparlörü devreye entegre etmeden önce bir watt hesabı yapman lazım. Basit bir watt hesabı yapman lazım. Yoksa kalkıp da televizyon hoparlörü takamazsın bu devreye. Üzerindeki mini hoparlörün, yani kulaklık dediğimiz aslında hoparlörün değerlerine yakın olması lazım. Eğer yakın seçersek istediğimiz verimi elde edebiliriz. Bu elimde görmüş olduğunuz bir önceki videoda kullandığımız, çıkardığımız hoparlör bu projeye uygundu ve ikisini birleştirebildik. Ayrıca hiçbir şeyi çöpe atmıyoruz. Yani hiçbir şey derken işimize yarayacağını düşündüğümüz şeyleri çöpe atmıyoruz. Önceki videoda hoparlörden çıkardığım küçük vidaları burada kullandım arkasında. Gayet şık. Burada 4 tane kullandım. Hala elimde 2, 4, 6, 8 tane var. 2 hoparlör daha yapabilirim bundan. Mis gibi. Ve bana maliyeti 20 küsür TL bir şey oldu yani. Hadi 25 TL olsun hoparlörüyle birlikte falan. Eğer hoparlörü satın alsaydım. 25 liraya kendi hoparlörünü evde yapabilirsin. Bu projeleri görmek istiyorsan, buna benzer çalışmaları görmek istiyorsan veya versiyon 1 gelsin diyorsan yorumlarda bunu belirtebilirsin. Video hoşuna gittiyse arkadaşlarınla paylaşıp beğenebilirsin. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. You know me who I am. I'm HydraulicMan. See you again.
It's time to quit while we're ahead. Don't think like that. I will love you endlessly. If you'd only believe. Don't.